Evet arkadaşlar, bugün videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle bileklikte çarpı yapmayı göstereceğim. Böyle bir çarpı. İlk önce bu böyleyken bunu böyle yapmanız gerekiyor. Bunu ortadan, iki tarafını da ortadan tutacaksınız böyle. Sonra da boş kalan yerleri de diğer tarafa karıştırdım mı? Şimdi bunu böyle yap. Yapamadım. Bu böyle yaptıktan, yaptıktan sonra her iki parmağımızda yapabilirsem geleceğim. Bir türlü yapamadım. Tam böyle yapıyorsunuz. Sonra ise bunu şeffaf şekilde döndürüyorsunuz. Yani az döndürüyorsunuz ve çarpı böyle. Böyle bir çarpı oluşuyor. Az daha döndürürseniz bunlar böyle sıkışıyor. Ve bum, çarpı. Ve bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye.